Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size yapacağım olan elma sirkesi. Elmalarımızı güzelce yıkadık. Bizim bahçelerimizin elması bunlar. Elmalarımızı topladık, yıkadık. Şu anda elma dilimleri olarak dilimliyoruz. Daha sonraki aşamaları sizlere teker teker göstereceğim. Elmamız organiktir. Şöyle göstereyim elmamızı. Organik bir elma, hiçbir tarım ilacı yoktur. Çünkü bizim bahçemizin elmasıdır bunlar. Bunları doğrayıp tekrar size dönüş yapacağım. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. İzlemeye devam edin. Hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Elmalarımızı çekirdeklerini çıkarılmış bir vaziyette dilimler halinde artık doldurmaya başlıyoruz. Bidonumuza dolduruyoruz. Bunu doldurduktan sonra tekrar görüşürüz. Biraz uzun olabilir diye düşünüyorum.
Yok yok.
Elmalarımız dediğim gibi organik, bizim bahçemizden. Hiçbir tarım ürünü, ilacı yoktur içinde. Bahçemizde armudumuz da var. Allah daha çok versin. İsteyenlere de nasip etsin inşallah. Ayvamız var. Hiçbir tarım ilacı bunlarda kullanmıyoruz. Kendi yetiştirdiklerimizle kendi ihtiyaçlarımızı karşılıyoruz arkadaşlar.
Nerede bu? Aralardan topla.
İkinci bir yıkamaya gerek görmedim. Çünkü daha önce çok temiz bir şekilde yıkandı elmalarımız. Tek tek. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni yalnız bırakmayın. İzliyorsunuz, abone olmuyorsunuz. Üzmeyin beni. Yetiştik biz. Ablalarım da bana yardım ediyorlar sağ olsunlar bana. Özellikle evde yapmak istemedim.
Aldığımız doldurduktan sonra
Bunun içine doldurduktan sonra elmamız biraz eşki. Buna maya olarak şeker, toz şeker katacağız biraz içine. Bir, bir su bardağı kadar. Daha sonra görüşürüz. Bu çekimde yaparız zaten. Diğer çekimde gösteririm.
Arkadaşlar tekrar hoş geldiniz kanalıma. Elmalarımızı böyle doldurduk. Şu an yapacağımız işlem, elmalarımız eşki olduğu için bir su bardağına yakın şeker ilave ediyorum. Bu şeker mayalanmayı hızlandıracaktır. Sirkenin kalitesini arttıracaktır. Bir su bardağından fazla elma sirkesi döküyorum içine. Bismillahirrahmanirrahim. Ve su. Şöyle hortumla verelim. Bizim sularımız arıtılmış olduğu için arkadaşlar, arıtılmış suyla yapıyoruz. Alabildiğine suyu vereceğim. Göz kararı. Siz de görüyorsunuz zaten. Ben e, bizim bahçemizde dudumuz var. Beyaz dut. O beyaz duttan da sirke yaptım. Öyle müthiş ki, öyle güzel oldu ki. Arkadaşlar onu da tavsiye ederim. Bu sene dudumuz olmadı. Nazar değdi çünkü dudumuza. Bu sene dut vermedi. Ama size dut olduğu zaman da yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar benim yapmak istediğim mi istediğiniz bir e, şeyler varsa, yemek olsun, yapılacak sirkeler olsun, bana yazarsınız, sevinirim yorumlarda. İyi veya kötü yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Evet. Biraz daha koymamız gerekiyor suyumuzu. Evet. Etraftan da gürültüler geliyor. Onun için de özür diliyorum arkadaşlar. Bahçemiz dışarıya doğru baktığı için yol kenarına. Evet. Şu anda biraz daha üstüne çıksın. Evet. Şu an üstüne çıktı. Hiç dokunmadan temiz bir bez örtüyoruz. Çünkü sirke mayalanırken asitlenme yapıyor. Kapağını kapatırsak bidonumuz şişebilir. Asit fırlayabilir. Onun için önce böyle bezle havasının alınacak derecede sirkemizi bırakıyoruz. Ama sık sık da bu sirkeyle ilgilenmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ben öyle yapıyorum. Sirkemizi kurduktan sonra bunu e, karanlık bir odaya götürüyorum. Güneş görmeyen bir yere. Zaten güneş de yok artık, kışa girdik. Bunu tahta kaşıkla biraz karıştırıyorum. Tekrar ağzını kapatıyorum. Bunu dört beş kere yapacağım arkadaşlar. Size de tavsiye ederim. Sirkemiz olduktan sonra da tekrar bir çekim daha yapacağım Allah nasip ederse. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar.